Sevgili seyirciler, yüz metre derinlikte ve tam beş futbol sahası büyüklüğünde dev bir mağaradan bahsediyoruz. Terör örgütlerinden temizlendi ve şimdi de turistleri bekliyor.
Sarkıtlar, dikitler, tarihi binlerce yıl öncesine dayanıyor. Definecilerin talanına uğradı. Ayakta kaldı, keşfedildi.
Hocam görüyorsunuz işte şuradan böyle.
Burası Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde bulunan dev mağara.
Diyarbakır'ın Dicle ilçesi kırsalına geldiğinizde bu kayaların arkasında büyük bir sır var. Bu noktaya geldiğinizde hemen bu merdivenlerden yaklaşık üç yüz basamaklı merdivenlerden yüz metre derinliğe indikten sonra karşınızda büyüleyici bir doğal mağara bulunuyor.
Doğu ve Güneydoğu'nun en büyük karstik mağarası ilçede yaşayan gençlerin doğa yürüyüşü sırasında keşfedildi.
Dicle ilçesi Bozova köyündeki doğal mağaradayız. Aslında bu doğal mağara pek bilinmiyor. Keşif amacıyla çıkılan gezide bulunan bu doğal mağara görülmeye değer. Türkiye'de farklı birçok ilde aslında doğal mağaralar var. Bilinenler Antalya, Mersin. İşte Diyarbakır'daki bu keşfedilmemiş mağara ise yaklaşık beş futbol sahası büyüklüğünde.
Mağaranın içindeki sarkıtlar, dikitler göz kamaştırıyor.
Türkiye'de ve dünyada birçok doğal mağara var ama Dicle ilçesi